Evet, herkese havadan merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün Aydın Çine Festivali'ndeyiz. Burası Çine Takeoff'u. Bugün uçacağız. Evet, bu kadar basit. Burası da kamp alanımız. Karavanlar, kamp,
Ya. Ya beni adam gibi sev ya da çek git.
mangal. Çayımız ücretsiz. Etkinliğimizin sonuna geldik.
Geç geç geç.
Kırmızı, kırmızı, kırmızılı. Burası Aydın Çine kalkış alanı, yamaç paraşütü. Evet arkadaşlar, bugün Aydın Çine Festivali'ndeyiz. Burası Çine Takeoff'u. Bugün uçacağız. Erdoğan.
Uçacağız.
Nasıl abi hava?
On numara. Değil tabii.
Daha önce uçtun mu buradan?
Tabii çok. Sen uç, uçtun muydun burada?
Evet, bakalım. Ben ilk kez uçacağım. Bakalım artık ne karşılayacak bizi. Bakalım. Buradan kalkış yapıyoruz. Buralarda biraz takılırız. Biraz hafiften çok az termik var gibi. İniş alanı da şurada bir bölge. Öyle bakalım. Diğer pilot arkadaşlar diğer illerden gelme. Bayağı bir pilot var, elli altmış kişi. Bakalım nasıl bir etkinlik olacak. Evet, malzemeler de geldi. Şimdi uçacağız bakalım. Ama rüzgar biraz arka esiyor. Rahim abi ne diyorsun, uçar mı? Evet, kalkışlar oluyor şu an. Rüzgar oturdu. Evet, bu kadar basit. Çek ağları. Dön. Yapıştır. Evet, herkese havadan merhabalar. Bugün uçtuk. Havadayım halen. Aydın Çine. Böyle kanadımız, manzaramız. Uçuyoruz. Hava çok da güzel değil ama idare eder. Görüşmek üzere. Evet. Burası iniş alanı. Bu da iniyor şu an. Evet. Paratrike kalkış.
on numara kalktı adam. Süper. Bu da para motor, para trike öndeki de. İkinci para trike.
Hemen kalktı.
O da kuş gibi kalktı hemen.
O hemen çok çabuk kalktı.
Etkinliğimizin sonuna geldik.
Geç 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 geç.
Evet, burası da kamp alanımız. Karavanlar, kamp,
Ya beni adam gibi sev ya da çek git.
mangal. Çayımız ücretsiz festivalden.
Tutku isterim ve Bir coştu mu durdurak bilmez bu.
Güzel bir ortam var böyle ya.
Yüreğini isterim. Yürek ister ben.